Herkese merhaba. Geçen videomuzda çocuklarımızı doğru yetiştirme yolunda niyet ettik. Kendimizi tanımaya çalıştık ve bunun için de bir defter tuttuk. Bugün ise çocuklarımızla yaşadığımız problemlerin kaynağını bulmaya yönelik konuşacağız sizlerle. Problemlere bakarken her zaman tek yönlü bakmamalıyız. Problemlere empatiyle yaklaşmayı öğrenmeliyiz. Her zaman bizim gördüğümüz şeyin doğru olmayabileceğini göz önünde bulundurabilmeliyiz. Ekrandaki resimde bulunan iki kişiye baktığımızda hangisi haklı diye sorsam size tereddütsüz ikisi de cevabını vereceksiniz. Çünkü durdukları yere göre aynı sayı birine altı olarak görünürken diğerine dokuz olarak görünmektedir. İşte burada empati yeteneği gelişmiş hoşgörülü kişi karşısındaki kişinin de kendine göre haklı olduğunu görecektir. Empati ve hoşgörü bazı problemlerin çözümünün kaynağı olabilir. Defterinize ilk sizi tanımlayan cümlelerle başlayın. Çocukluğunuzda sizde iz bırakan şeyleri yazın deme sebeplerimden bir tanesi de buydu. Şimdi sizden istediğim şey bu yazdıklarınızı yazdığınız olaylarda ebeveyn sizmişsiniz, siz de çocuğunuzmuş gibi okuyun. Şu anda çocuğunuzla yaşadığınız problemlerle bu problemler arasında da benzerlikler bulabilirsiniz. Empatiyi öğrendiğiniz zaman problem olarak gördüğünüz birçok şeyin aslında problem olmadığını fark edebilirsiniz. Aslında bazı şeyler çocuklarımızın gelişimsel olarak yaşaması gereken şeylerdir. Ve onları da bu konuda anlayışla karşılayabilmemiz lazım. Bizim gibi çocuklarımızın da birçok şeyi yaşayarak öğrenebileceklerini unutmayalım. Bunun yanında bir de bazı yaralarımızdan ya da bazı konulardaki hassasiyetimizden dolayı çocuklarımızın bazı durum ve davranışlarıyla ilgili konuları abartıyor olabiliriz. Bu durumda sorun çocuğumuzdan ziyade bizden kaynaklanıyor olabilir. Ve kendi algımızdaki bu defolu düşünce kalıplarını fark ederek hem kendimizi hem de çocuğumuzu rahatlatabiliriz. Bunu ise benzer problemi sadece çocuğumuzla değil başka insanlarla da yaşamamızdan ve çevremizdeki insanların bu problemi abarttığımızı söylemesinden anlayabiliriz. Buraya kadar bizden kaynaklanabilecek problemlere de değinmek istedim. Çünkü çocuklarımızla yaşadığımız her problemin sebebinin onlar olduğunu düşünerek problemlerimize çözüm bulmaya çalışmanın doğru olmadığını düşünüyorum. Problemin kaynağı biz değilsek diğer bir kaynak çocuğumuz olabilir ve biz daha çok aslında bu kaynak üzerinde duracağız. Problem çözümlerinde çocuklarımızla ilgili olan kısmı bir sonraki videoya bırakıyorum. Dilerseniz ufak bir özetle kapanışa doğru ilerleyelim. Aslında çocuklarımızla yaşadığımız problemlere aşama aşama yaklaşacağız. İlk olarak evet ben haklıyım ama acaba çocuğum da haklı olabilir mi? Bu konuda biraz daha esnek davranabilir miyim? İkincisi ise aslında problem benden kaynaklanıyor olabilir mi? Benim yanlış düşünce kalıplarım olabilir mi? Belki de ben abartıyorumdur.
Eğer böyle düşünüyorsanız mutlaka bir uzmandan destek almalısınız. Eğer siz de isterseniz, ister sosyal medyadan faydalanabileceğiniz, isterseniz kitaplarından faydalanabileceğiniz bazı uzmanların isimlerini sizlerle paylaşabilirim. Üçüncü olarak ise çocuğumuzdan kaynaklanan problemler olabilir. Bunları etkileyen şeyler çocuğumun karakteri, tutumu, kapasitesi olabilir. Bütün bu saydıklarımız da çocuğumuzla iletişimimizi etkiler ve problem ortaya çıkar. Yani problemleri aslında daha çok doğru iletişimle çözebiliriz. Bunun için de öncelikli olarak kendimizi ve çocuğumuzu tanımalı, empati yeteneğimizi geliştirmeli, sonra da bunu doğru iletişimle tamamlamalıyız. Evet, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Özellikle sizleri de çok sıkmamak için kısa kısa videolar çekmeye çalışıyorum. Videolarla ilgili sizin de yorumlarınız ya da önerileriniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.